Bu fotoğraf Life dergisi fotoğrafçısı Jack Burns tarafından 1950 yılında Edirne tren garında çekilmiş. Kadınların hepsinin üzerinde kürk olmasının nedeni ise Bulgaristan'dan göç eden Türklerin yanlarına sadece elbiselerini almalarına izin vermesiydi. Ömürlerinde hiçbir zaman kürk giyme fırsatı olmayacak olan bu kadınlar ellerindekini satıp parasıyla kürk alıyorlardı ki Türkiye'ye geçtiklerinde kürkü satarak en azından bir miktar paralarını kurtarmış olabilsinler. Dünya tarihinin en üzücü sahnelerinden biridir bu fotoğraf. Bu süreçte taşınmaz mallarının birçoğunu arkasında bırakan Bulgaristan Türkleri taşınabilir mülklerini yanlarında götürmek istemiştir. Ancak faşizan bir yönetime sahip olan Bulgar hükümeti Türklerin yalnızca kıyafetleriyle gitmesine izin vermiştir. Gidecekleri yurtta kendilerini neyin beklediğini bilmeyen Türkler hem daha sıcak tutması hem de her yerde satıldığında iyi para etmesi hasebiyle kürk satın alarak Türkiye'ye gelmişlerdir. Kürklerle zengin bir hanım portresi çizilse de aslında fotoğrafın ardında büyük bir dram vardır.